Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Osman Esat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün iPad onuncu nesil ile Brawl Stars oynuyoruz. Ama videomuza geçmeden önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oyuna giriş yaptım ve hemen kulüp etkinliği bitti. Hediye verdi. Sizlerle birlikte bunları açalım. Bu arada arkadaşlar size şöyle ekranı göstermek istiyorum. Bayağı büyük bir ekran. Çok güzel gözüküyor. Şöyle açalım arkadaşlar. Süper Ender destansı. Destansı da açtık ve bundan oyuncu simgesi çıktı. Destansı da yine açtık arkadaşlar. Bizde sekiz tane daha hediye varmış. Destansı. üç kere destansı gördük. Bakalım bir efsanevi görür müyüz? İnşallah görürüz arkadaşlar. Ben daha hiç görmedim. Ender. dört tane kaldı arkadaşlar. üç tane kaldı. Vermeyecek sanırım. Evet arkadaşlar. Destansı, destansı da açtı yine. Sonuncu bu arkadaşlar. Bunda da Ender açtı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi aldıklarımız burada. Şöyle burada da bir tane star hediyesi varmış. Hemen bunu da açtık ve elli altın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok güzel duruyor. Gerçekten bayağı büyük. Artık inşallah daha iyi oynayacağız arkadaşlar. Şöyle dükkanımıza bir gelelim. Burada da arkadaşlar, burada ücretsiz hediyelerimiz var ve efsanevi star hediyesi arkadaşlar. Bunu da açalım bakalım ne çıkacak. Yeni e, tabletimizle birlikte direkt efsanevi star hediyesi açmamız da bayağı iyi oldu. Yine göstereyim şöyle, bayağı güzel. Arkası da böyle duruyor arkadaşlar. Şöyle açtım bakalım. Bundan da yıldız gücü çıktı. Sem'in yıldız gücü gayet iyi arkadaşlar. Ve şimdi de hiper şarj geliyor arkadaşlar. Bakalım hiper şarjdan ne çıkaracağız. Gerçekten çok önemli bir star hediye arkadaşlar. Şöyle bastık bakalım ne çıkarabileceğiz. Açtım arkadaşlar. Ve buradan da Gin'in hiper şarjı çıktı. Gin'i de inşallah on bir seviye yaparız arkadaşlar. Şöyle spreyleri de alalım. Şuradan yanlışlıkla bastık. Burada üç tane daha e, hediyemiz var. Hemen bunları da şöyle açalım arkadaşlar. Bakalım efsanevi bulamadık ne yazık ki. Şöyle gizemli. Gizemli geldi arkadaşlar ve gizemliden de Squeak'in kostümü geldi. Patates Squeak. Patates Squeak. Devam diyelim. Şöyle başka neyimiz varmış? Başka da bir şeyimiz yok. O zaman arkadaşlar sizleri daha fazla bekletmeden iPad onuncu nesilimizle birlikte ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bayağı güzel duruyor. Ekran büyük, haritada büyük arkadaşlar. Bu arada kolay bir maç olacak sanırım. Şöyle Colt'la birlikte gidelim. Şurada bir gaz var arkadaşlar. Şöyle ona sıkarım. Evet arkadaşlar, gazı aldım. Bayağı elime hiç yabancı gelmedi arkadaşlar.
Bayağı iyi bir performansla başladık. Şöyle buradaki yükü de alalım. Efektler gayet hızlı. Hiç takılma yok. Şöyle bir gidelim bakalım, ortası dolu mu değil. Biraz da düğmelere uzanamıyorum arkadaşlar. Şurada bir B B var. Şöyle B B'ye bu ulti yapıştırdık. Ultimizle birlikte aldık onu. Evet arkadaşlar, düğmeler biraz uzakta kaldı. Şöyle bir yıkacağım burayı ama şurada da Nita varmış arkadaşlar. Görmedim ne yazık ki. Ne yazık ki üçüncü olduk. Şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar. Bayağı güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, bir star hediyesi geldi. Buradan da destansı çıktı. Şöyle ikinci maçımızı da atalım. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza da başlamak üzereyiz. Bu maç zor bir maç olacak gibi duruyor. Millet bayağı ciddi gözüküyor. Şurada bir kit var. Evet arkadaşlar, şurada da baz, hiper, baz ışık yılı var. Şöyle ona bir sıkalım. Evet arkadaşlar, şöyle vuruyoruz ama ne kadar etki eder bilmiyorum. Şöyle bir vuracağım. Evet arkadaşlar, İş ciddileşti. Şöyle onu aldım. Biraz da canımızı dolduralım. Kit bir yerde ama kite de yakalanmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle şuradaki yükleri de alalım. Canımız dolsun alalım. Evet arkadaşlar, şöyle yükleri aldık, çıktık oradan. yedi savaşçı var. Düğmeleri biraz büyütmem lazım. Gerçekten biraz da ortaya çekeyim arkadaşlar. Ama çok güzel duruyor. Şöyle maç içinde de size göstereyim arkadaşlar. Bayağı büyük. Şöyle bakalım, altta bir karakter var ama. Evet arkadaşlar, o da Mega Colt. Şöyle denedi bizi ve buldu. Evet arkadaşlar, şöyle bir daha sıktım. Bir daha sıktım arkadaşlar. Boşa sıktık. Evet. Almak üzereyiz arkadaşlar. Şöyle bir sıkacağım. Canımız dolsun. Bayağı iyi bir Colt V S'si oldu. Şöyle bakalım. Aksesuara basmak istemiştim az önce. Basamadım. İbrahim birini daha aldı. Şöyle bir sıkacağım arkadaşlar. Evet. İbrahim ultisini attı ama biz de hemencik onu aldık. Ne yazık ki Edgar da üstümüze atladı ve bizi aldı arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Colt'ta kırk rütbe yaptık bu sayede. Şöyle. Sizinle birlikte o zaman biraz da star hediyesi açalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Birinci. Bundan bir süper ender geldi. E, kredileri almayacağım arkadaşlar. Karakter gelirse diye saklıyorum onları. Şöyle destansı. Evet arkadaşlar, şöyle bundan da süper ender. Bakalım bir efsanevi bulursak güzel olur. Zaten videonun başında bedava verdi. Ama yine verirse niye olmasın. Bu arada arkadaşlar dünya şöhretinde de atlamış olduk. Buradan dünyadan Ay'a geçtik. Ay şöhreti bir. Devam diyelim, şimdi seçmeyelim. Şöyle bir efsanevi bulursak gayet güzel. Zaten sezonun bitmesine yakın olduğu için alıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım Ender.
Yine Ender. Evet arkadaşlar, bakalım yine Ender. yirmiye kadar açtık geldik. Yine de çıkaramadık. Şöyle bitirelim bari. Zaten otuz altıya kadar var. Şöyle devam edelim. Destansı. Bundan da kredi verdiği Süper Ender. Evet arkadaşlar, bayağı akıcı. Ben normalde iPhone yediden oynuyordum arkadaşlar. iPhone yediden iPad'e atlayınca bir seviye şey oldu. Destansıdan yine katlayıcı verdi. Son star hediyemiz. Bundan da ne yazık ki Ender çıkarabildik arkadaşlar. Şöyle görevlerimiz de varmış. Sezonun bitmesine ne kadar kalmış arkadaşlar? altı gün yirmi saat. İnşallah o görevleri de tamamlayabiliriz. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videomuzda sizlerle birlikte iPad onuncu nesil ile maçlar attık. Ben gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Bayağı iyi bir cihaz. Böyle videoların devamı için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.